Bir muhabbet çayı içelim.
İçelim.
Efendim, Murat Erdem, bu genç de onun oğludur.
Evet.
İsmi Burak Ali Erdem.
Evet.
Bu da Sıdık Yurttapan'dır. Efendim, ben de Sadık Miskini.
Doğru.
Şimdi Allah ömrünüze bereket versin.
Amin.
Sağlıklı, selamet yaşayın.
Evet.
Murat Hoca da yıllardan beridir öğretmenlik yapmaktadır.
Evet.
Şimdi insan yetiştiren insan kıymetli insandır.
Doğru.
Her insan da insan yetiştiremez.
Evet.
Değil mi Murat Hoca?
Evet.
Doğru.
Efendim, şimdi bir vesileyle geldi. Burada böyle bir muhabbet çayı demledik.
Evet. Allah razı olsun.
Şu anda öğretmenlik yaptığı okulda Kağızman'ın kıymetli şahsiyetlerini öğrencilerine tanıtacak yarın. Ben de onlar hakkında bilgisayarımda bulunan karınca karınca derlemiş olduğum bilgileri verdim. Bunlardan birisi Ali Rıza Ataman, Kağızman'ın kurtarıcılarından, Kurtuluş Savaşı'nda emeği geçmiş, ruhu şad olsun. Bir diğeri Kağızmanlı Hıfzı.
Şair Hıfzı.
Evet, onun da ruhu şad olsun. Kağızman'da
Amin.
Ermeniler tarafından şehit edilmiş güçlü bir şairimiz, halk şairimiz. Ve yaşayan şairlerden Sadık Miskini. Sadık Miskini'den de böyle bir kısa özgeçmiş ve bir ufak şiirini teslim ettik hocamıza. Hocamız inşallah götürecek. Efendim, orada öğrencilerine sunacak.
Çok güzel.
Burak Ali kardeşimize de bir kitap hediye ettik. Kağızmanlı halk şairlerimizden Yaşar Kırlı, mahlası Nurhani. Onun bir kitabını armağan ettik. Onun da ruhu şad olsun. Hıfzı'nın da ruhu şad olsun.
Amin.
Efendim, Ali Rıza Ataman da şad olsun ruhu. Allah bana da selametlik versin.
Amin, amin.
Sizlere de selametlik versin.
Amin.
Efendim, burada Sıdık Yurttapan da zamanında bize yani geçmiş aylarda güzel bir türkü armağan etti, hediye etti. O türküyü böyle bir gurbette bir Kağızmanlı hemşerisinden dinlemişti. O türküden de Sıdık abi bir iki kıta böyle bir ufaktan ufaktan tellendirsen, sazlandırsan, yani böyle bir dinlesek nasıl olur ki?
İyi olur. 70'li yıllardan gurbet ellerinde çalışıyordum. Böyle arkadaşlar söylüyordu, öyle aklımda geldi. Aklımda kaldı yıllardır.
Kağızman dağını seyran eyledim, bahar gülü gül büyük har süslenmiş. Dokunup sazıma derdim söyledim, mızrak teli tel mızrağı süslenmiş.
Var ol.
Kan yaşavani ancım garpınarı, eğildim suyundan içseydim bari. Yanımdan geçerken gördüm o yarı, kemer beli bel kemeri süslenmiş.
Allah seni var eylesin ve biz bunu tamamladık. Zeki Hoca da notayı aldı.
Evet.
Kağızman türküsü olarak yarınki kuşaklara aktarılacak.
İnşallah.
Buyurun çaylarınızı bir yudumlayın şöyle bir sıcak sıcak.
Sağ ol. Evet.
Afiyet şeker olsun.
<laughs> Sağ ol.
Efendim Murat Hocam, bir yudumla çayını böyle bir. Ondan sonra bir iki kelam da senden dinleyelim.
Evet.
Var ol.
Doğru.
Buyur hocam, sizi dinliyoruz.
Valla yıllardır Kağızman'da yaşıyoruz. Kağızman gerçekten güzel bir ilçemiz. Şairler memleketi. Çok ünlü şairler çıkarmış. Mesela Sadık Miskini, Ruhu şad olsun Kemal Devrani,
Aşık Yusuf Sezai,
Aşık Yusuf Sezai, Tahir Hıfzı, Cemal Hoca ve Yaşar Kırlı, Nurhani Mahlası'yla, Abdurrahman Tepe,
Cemal Hoca, Yaşar Kırlı. Evet. Cemil Dur.
Cemil Dur. Bunlar gerçekten Kağızman bir şairler yuvası.
Ve adını sayamadığımız nice ozanlarımız.
Ve adını sayamadığımız nice şairler var.
Doğrudur.
Mesela Allah kanı kanı rahmet etsin, Kemal Devran'ın bir söz şeyi vardı. Devamlı Kağızman'ın kurtuluşunda söylerdi. Adab erkan bozulmamış. Ben ölürsem mezarımı kazın bizim Kağızman.
Kağızman'da.
Tam telaffuz edemedim. Daha da uzundu bu. Bunu her zaman söylerdi. O yüzden Kağızman kültür olarak çok değişik bir yer. İklimiyle, coğrafyasıyla gerçekten diğer ilçelerden çok farklı. Ama maalesef şu anda Kağızman'ın tanıtımını yapan sadece Sait Küçük mahlasıyla Sadık Miskini.
Bizi düşündüren nokta acaba Sait Miskini'den sonra yeni Sait Miskinler yetişecek mi?
Sadık Miskini'den sonra hemen yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Burak Ali Erdem yetişecek.
Evet.
Evet. Sözü verelim şimdi Burak Ali Erdem'e bakalım. Efendim Kağızman hakkında, Kağızman kültürü hakkında ne gibi bir çalışmalarda bulunacak görelim vallahi.
Doğru, doğru.
Buyur kardeş, seni dinliyoruz.
Kağızman'ın kültürü gerçekten çok zengin. Aslında birçok toplumu farklı ırk ve kökenlerden bir arada barındırıyor ve yıllardan beri Kurtuluş Savaşı'nda da aynı şekilde, Osmanlı döneminde de aynı şekilde bu toplumlar yüzyıllardır beraber yaşıyorlar. Ondan dolayı farklı toplumların bir arada olduğu için çok farklı etnik köken ve ırklar bulunuyor. Bunlar da kültür zenginliğine yol açıyor. Şöyle bakılınca yani Kağızman'ın kültürünü yaşatmak için kitaplar yazılabilir, programlar düzenlenebilir, sempozyumlar düzenlenebilir. Onun dışında birazcık da Kağızman halkımızı ve Kağızman'daki gençlerimizi bilinçlendirerek bu kültürümüzü yaşatmaya çalışabiliriz. Genel olarak gençlerimiz, yani Kağızman'da olan gençlerimiz ve halkımız birazcık bu kültürden uzak kalmış şu anda. Eskisi kadar yaşanılmıyor diye biliyoruz. Yani bunu hep bize eskiler söyler. Yani bizim dedelerimiz, nenelerimiz söyler. Bu kültürü yeniden yaşatmak için bazı insanların elini taşın altına koyması lazım. Bunları yani örgütlemek lazım. Bir yerden başlayınca gelir diye düşünüyorum yani kültürümüzü yaşatmak için. Yani çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bunları düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ceddine rahmet. Zaten şimdi elini taşın altına koyanlardan bir de şu anda Murat Erdem Hoca. Çünkü geldi bugün dedi ki çocuklara birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıf öğrencilerine değil mi?
Evet. Çallıbayam İlköğretim Okulu'nda.
Evet. Çallıbayam İlköğretim Okulu'nda götürüp bu bizden önce yetişmiş olan kıymetli şahsiyetleri ve günümüzde yaşayan şahsiyetleri zaman zaman tanıtacağız.
Çok güzel.
Efendim, biz geçmiştekileri bugüne taşıdık. Gücümüz yettiğince. Efendim, sizler de Bizleri ve bizlerden sonra yetişenleri yarınki kuşaklara taşıyacaksınız ve kültürümüz devam edecek.
Ağzına sağlık.
Nasıl ki Sıdık abi gurbette öğrendiği bir Kağızman türküsünü bize taşıdı, burada kitaba geçtiyse, bu zincirleme böyledir. Yani taşıyıcı olacağız, yarınki kuşaklara aktarıcı olacağız.
Ağzına sağlık, çok.
Ya şimdi geçen gün biraz şey olmuş olarak Sadık Miskini dedi ki, hani acıktığınız zaman su içersiniz, yemek yersiniz. Ama insanların ruhlarını ve beyinlerini de bilgi ve kültürle doyurursunuz.
Doğru, doğru.
Yani midemizi şey, iki tane sofra var dedik, değil mi?
Evet, onu dedik.
Biri, bir sofranın birisi neydir? Mideyi doyurur.
Evet.
Bir sofranın biri de irfan sofrasıdır.
Ruhu doyurur.
O da ruhu ve beyni doyurur.
Şu anda o yönden açız.
Ne güzel.
Açız. Gerçekten mesela bakıyorsunuz, Maalesef gençlik işte
Yok.
Dur dur, bir tane daha iç. Çayımız var.
Teknolojinin, nasıl söyleyeyim, kurbanı olarak, teknolojiyi kötü yönde kullanarak bu şeylerden uzak kalmış. Mesela diyor ki tarihini ve geçmişini ve kültürel değerlerini bilmeyen bir insan geleceğine yön veremez. Gerçekten de Veremez.
O kadar. Ya,
yani geçmişi bileceksin.
Şimdi Murat Hoca.
Evet.
Bir ağaç toprağın üzerinde nasıl görünür? Gövdesiyle,
evet,
dallarıyla, yaprağıyla, meyvesiyle görünür.
evet, evet,
Ama onun geçmişi nedir? Geçmişi kökleridir. Kökler de toprağın altındadır. O kökler olmasa efendim kurur gider.
Kurur gider.
Yani şimdi geçmiş bizim kökümüzdür. Kökümüze tutunamadığımız zaman rüzgar esti mi
Hepten
devrilir gideriz. O yüzden geçmişimize sahip çıkacağız, geleceğimize yön vereceğiz.
evet, Ve Ve şunu söyleyeyim bir de son olarak.
Allah sizi var eylesin.
Her zaman söylenen bir söz var. 1000 yıllık kardeşliğimiz.
Evet.
Hepimiz kardeşiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle. Bunu maalesef nifak tohumları sokmak isteyenler var. Allah da bunlara fırsat vermez.
Ben de bu bazda bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi kardeşim, biz zaten insan olarak kardeşiz. Nasıl kardeşiz? Kur'an-ı Kerim'den hareket edecek olursak, diyor ki, babanız Adem'dir, ananız Havva. Burada demek ki hepimiz Adem ile Havva'dan töreme olarak kardeşiz. Artık başka da söylenecek söz kalmamıştır. Allah sizi var eylesin.
Amin.
Efendim, sizlere afiyet olsun çayınız. Sohbet için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Asıl biz size teşekkür ederiz. Allah var etsin, sağ etsin.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Size teşekkür.